Macaristan Başbakanı Viktor Orban, Türkiye'de yirmi sekiz Mayıs'ta gerçekleşen ikinci tur Cumhurbaşkanı seçimine ilişkin konuştu. Viktor Orban, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ikinci tur Cumhurbaşkanı seçimini kazanması için çok ama çok dua ettiğini söyledi. Orban, Erdoğan'ın seçimi kazanması büyük bir rahatlama. Dürüst olmak gerekirse Erdoğan'ın zaferi için sadece tezahürat yapmıyordum. Bunun için çok ve çok dua ediyordum. Eğer kazanmasaydı bu bir trajedi olurdu ifadelerini kullandı. Orban seçimde Millet İttifakı'nın adayı olarak yer alan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na George Soros'un adamı nitelemesinde bulundu. Orban'a göre Kılıçdaroğlu ikinci tur Cumhurbaşkanı seçimini kazanmış olsaydı bu Avrupa'ya bir anda iki ila üç milyon mültecinin akın etmesi ve Rus petrolünün Macaristan ve Sırbistan'a geçişinin zorlaşması anlamına gelecekti. otuz bir Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Orban, Erdoğan'ın seçim başarısını kutlayarak yeni dönemin Türk halkı için hayırlı olması temennisinde bulundu. Erdoğan da Macaristan Başbakanı Orban'ın doğum gününü kutladı. Orban, Erdoğan'ın üç Haziran'daki yemin törenine katılacağını söyledi.